Selam, hepiniz kanalıma, ay ortalayayım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir böyle kitap önerileri videosu yapacağım. Ee, genelde böyle kitap alışverişi videosunda gösterdiğim kitapları okuyup onları öneriyordum. Bu sefer ama e, hepsini yani en az iki kere falan okuduğum, böyle sürekli işte canım sıkıldıkça, kitabın bazı bölümlerini unuttukça devamlı olarak okuduğum kitaplardan üçünü bugün size önereceğim. Biraz böyle çok yani yeni çıkan kitaplar falan değil. O yüzden bence sizin için de daha güzel bir kitap önerisi videosu olacak. Ve e, kitapları defalarca kez okuduğum için de e, daha iyi anlatabileceğimi düşünüyorum. Şöyle üç tane kitabımız var. E, ilk olarak Amber'in Zaman Kapsülü'nden bahsetmek istiyorum. Şöyle kitap isterseniz screenshot alabilirsiniz. Böyle tutayım. E, bu kitapta e, daha böyle Ee, büyük yaşlara değil de daha böyle miniklere de, minik deyince kendimi büyük hissettim biraz. Büyük değilim ben. Her neyse böyle daha böyle on bir, on iki, on üç yaşın daha rahatlıkla okuyabileceği, anlayabileceği bir kitap. Ee, diğer yaşlar da okuyabilir. Ama yani o yaşlara daha böyle hitap ediyor. Ee, kitabımızda Amber diye bir karakter var. on üç yaşında bir kızımız. Ee, bu spoiler vermeden anlatayım. Yok, veriyorum her an. Neyse, çok spoiler vermeden anlatayım. Ee, bu kızımızın annesini küçük yaşta kaybetmiş. Babasıyla yaşıyor. Babasıyla arkadaş gibiler. Her şeylerini paylaşıyorlar. Ama babasının da bir odası var. O oda çalışma odası ve hep kilitli. Ee, Amber e, annesi hakkında pek bir şey bilmiyor. Babasını her sorduğunda üzüldüğünü fark ettiği için babasına sormamaya karar veriyor. Bir gün ama o odaya giriyor ve e, aradığından farklı bir şey buluyor o kilitli odada. Bununla e, geçmişe doğru bir yolculuğa çıkıyor. E, daha çok geçmişi öğrenmek istiyor. Artık babasını hani üzmemek için sormuyordu ya, hani geçmiş çünkü babasını üzüyordu. Üzmemek için sormuyordu ama bu geçmişte e, izini bulduğu kişi e, babasını mutlu edebilecek bir kişi olduğunu düşündüğü için de geçmişin peşine düşüyor kısaca. Böyle anlatabilirim size. E, ve burada bize zamanın önemini, geçmişle geleceği pek karıştırmamamız gerektiğini falan anlatıyor. E, bu yaptığım bir şey biliyorsunuz. Şöyle bir sürü post-it var. Önemli gördüğüm, çizdiğim yerleri falan şey yapıyorum oralara. E, hepsini tek tek size açıklayamam. Başka bir konsept yapmak istiyorum bununla alakalı ama böyle rastgele bir yer açayım. Size kitabı da az bir şeycik şey yapmış olayım. Mesela diyor ki bu kitapta mesela şey çok hoşuma gitti. Bize böyle amber taşının oluşumunu falan anlatıyor. E, şu an e, çizdiğim kısımda diyor ki amber taşları da tıpkı fotoğraflar gibi geçmişi geleceğe taşıyordu diyor. Amber taşını da kitapta değiniyor ama ben yine kısa bir şekilde değineyim. Amber taşları e, ağaç reçinelerinin e, donmasıyla oluşuyor.
diye hatırlıyorum. Yanlış olmasın. Do- yanlışsa düzeltirsiniz ama ağaç reçinelerinin donmasıyla oluşuyor ve şöyle düşünün mesela o ağaç reçinesi atıyorum evine yemek götürmeye çalışan bir karıncanın üstüne aktığında o karınca da orada donup kalıyor. Yani böyle fotoğraf gibi geçmişi geleceğe taşıyor. Ee, buradaki karakterimizin, kızımızın ismi de Amber ve Amber aynı zamanda e, doğal zaman kapsülü olarak da geçiyor. Böyle yeni şeyler katması kitapların benim çok hoşuma gidiyor. Diğer kitabımız e, Tek Kişilik Paris Seyahati, Pegasus yayınlarının şöyle bir kitap. Burada da Nell diye bir karakterimiz var. Pek böyle sınırlarının dışına çıkmak istemeyen, konfor alanının dışında çıkmak istemeyen yirmi altı yaşında Nell diye bir karakterimiz var. E, bu Nell daha önce hiç Paris'e gitmemiş. Burada öyle bir anlatıyor ki sanki herkes Paris'e gitmiş gibi, yani biraz tuhaf. Her neyse, daha önce hiç Paris'e gitmemiş ve e, ilk defa erkek arkadaşıyla gidecek. Ve erkek arkadaşı da birazcık fazla olması gerekenden çok fazla salaş bir tip. E, daha sonra erkek arkadaşı o Paris seyahatine gelemeyecek. Bu kızımızı ekecek ve Nell asla böyle sürekli her şeyin listesini yapan, planlı, programlı, kontrol manyağı bir kız. Ee, bu kız düşünsenize Paris'te tek başına kalıyor ve daha önce hiç gitmemiş. Ya Paris'i açalım, daha önce hiç gitmediğiniz bir yerde erkek arkadaşınızla gideceksiniz ilk defa. Bir güzel bir seyahat oluşturmuşsunuz ve tek kalıyor bu kız. Bu kızın bu tek kaldığında neler yaşadığını, ay, çok güzel konuşuyorum. Neler yaşadığını anlatıyor. O kontrol alanından yavaş yavaş çıkmanın rahatlığını e, şey yapmasını anlatıyor. E, ve yani yüz elli sayfa falan böyle tam böyle seyahat kitabı tarzında böyle çok kafa yormayan, relax, güzel bir kitap. Tekrar göstereyim. Böyle tam yolculuk kitabı. Çok hoşuma gitti benim. Buradan da rastgele bir şey şey yapalım. Ee, burada Fabian diye de bir karakterimiz var. Yazar bir karakter. Bu karakterle Nell'in yolu nasıl kesişiyor falan e, onu anlatıyor. Fabian e, bir garson ama boş zamanlarında yazarlık yapıyor. Yani kitap yazmak istiyor ama bir türlü o özgüveni kendisinde bulamıyor sanırım. Eski sevgilisinin şeyinden de etkisinden bir türlü çıkamamış. Evet, aa bak tam burada onu anlatıyor. Diyor ki Fabian aylardır kendi köşesine takılıp kalmıştı. Sander'ın dışında bir şey düşünemiyordu. Gittiği her bar ona beraber gittikleri bir yeri hatırlatıyordu. Duyduğu her şarkı onu, üst dudağının şeklini, saçının kokusunu hatırlatıyordu. Bu sanki bir hayaletle yaşamak gibiydi. Ya bilmiyorum, böyle çok değer verdiğiniz bir arkadaşınız olsun, işte sevgiliniz olsun ya da başka biri olsun. Değer verdiğiniz birini bir şeyden dolayı hayatınızdan çıkarmak istemeseniz bile o kişiyi çıkarmak zorunda kaldığınız ya da o kişi kendi gittiğinde böyle bilmiyorum bir, bir şey okuyorsunuz. Aa bu onu anlatıyor ya da o da olsa kesin böyle yapardı. Ay burada olsa şunu derdi. O da böyle düşünürdü. Şunu seçerdi, bunu severdi. Onu şey yapardı. Öyle geliyor galiba, bilmiyorum, bu tuhaf bir şey birazcık ama yani böyle anımsatıyor gibi oluyor bence de. Ee, sıradaki kitabım da Mart Menekşeleri kitabı. Sarah Jio'nun kitabı. Ee, benim ee, nasıl diyeceğim ben onu? Benim Sarah Jio'nun ilk okuduğum kitabı Böğürtlen Kışı'ydı. Sarah Jio çok bayıldığım bir yazar ama genelde kitaplarında hep aynı atmosfer dönüyor. Ama hep aynı atmosfer dönmesine rağmen hep heyecanla okuyorum kitabı. Bu da sanırım onun böyle büyülü bir şeyi. Böyle kendine çekiyor. Yani aynı şeyler tekrarlansa da. İlk kitabı Böğürtlen Kışı'ydı benim okuduğum. Çok trajik bir kitaptı bence. Onu arkadaşım sayesinde okumuştum da altıncı sınıfta falandım, hani öyle söyleyeyim. O zamandan beri Sarah Jio'nun kitaplarını çok seviyorum. E, Mart Menekşeleri kitabında da e, yine geçmiş. Ben niye hep geçmişle alakalı kitap okuyorum ya? Yine böyle bir e, kızın e, geçmişe dönüp e, yengesinin e, doğru hatırlıyorum evet değil mi? Yengesinin, daha doğrusu hayır karıştı. Bir kızımız var Emily diye. Değil mi? Emily'ydi adı. Evet, Emily. Ee, bu kızın böyle büyük bir aile sırrı var. Bu kız bu sırrı ortaya döküyor. Falan filan yani. Ama anlatamıyorum ama çok güzel bir kitap. Arkasını okusam ne kadar şey yapabilirim? Diyor ki, gerçek aşkı yaşadığına inanan ünlü yazar Emily Wilson kocasını başka bir kadın ona tercih ettiğini öğrenince hayal kırıklığına uğrar. Hatta bu adam ona geri dönüyor ama bu istemiyor. E, tüm bu olanlara rağmen yine de tek bir damla gözyaşı dökmez. Büyük yengesi Bee, Mart ayının Bainbridge adasında geçirmek için onu davet eder. Emily ruhunda açılan yaraları iyileşmesi umuduyla bu teklifi kabul eder. Bu arada bir cinayet falan filan da var bu kitapta. Böyle garip bir havası var. Adanın mistik havasıyla huzur yakalamaya çalışan Emily, bin dokuz yüz kırk üç yılında yazılmış olan kadife kaplı bir günlük bulur. Bu günlük de işte o sırrı e, ortaya çıkarmasında yardımcı oluyor. Bu günlük onu geçmişin tozlu sayfalarına hapsolan gerçek bir aşk hikayesine ve altmış yıllık bir aile sırrına götürecektir. E, umudun, hüznün ve pişmanlığın bir arada işlendiği büyüleyici bir roman. İlk kitabı Mart Menekşeleri ile Library Journal en iyi kitap ödülüne layık görülen Sarah Jio, insan kalbinin ne kadar hatalı olursa olsun sevdiklerimizi her zaman affedeceğini eşsiz bir dille anlatıyor. İlk kitabı bu Sarah Jio'nun. Ona rağmen aşırı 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 güzel bir dille anlatılıyor. Buradan da bir tane şey yapalım. Sonra devam edelim. Bunların üstünde sık sık konuşabileceğimiz bir ee, konsept yapmak istiyorum.
Burada e, çok derin bir aşk hikayesi var o günlükte. Beni bilmiyorum. Çok kötü hissettim okurken. Yani Allah kapandı. Hi, kapandı. Kapattım o kısmı. Ee, çok derinden etkiliyor ve duygunun geçmesi çok önemli sanırım. Sanırım ne? Evet, duygunun geçmesi çok önemli. Şu an konuşamıyorum çünkü o yeri kapattım. Neyse tamam, başka bir yer açabilirim. O kadar zor bir şey değil. Diyor ki bunların hiçbiri mantıklı gelmese de kalbimde bir yerlerde mantıklı olabileceğini hissediyorum. Ya böyle e, hani böyle bazen mantığınızın sana dur, mantığının sana dur dediği ama kalbinin devam et, böyle pes etme. Üzülsen bile bunu yaptığın için kendine gurur duyacaksın falan dediği anlar oluyor sanırım. Böyle bazen mantığımızla kalp, mantığımızla kalbimizin çeliştiği ve bizim kalbimizi seçtiğimiz zamanlar oluyor. Şöyle diyor, hani bazen bazı bir şeyi yapmak, konuşamıyorum. Bazen bazı şeyleri yapmak ne kadar e, yanlış olsa da e, şey diye düşünüyorsunuz. E, hani böyle eğer yapmazsam daha kötü hissedeceğim. Böyle yani tamam belki sonuçları kötü olacak. Bunu bilmiyorum. Bir belirsizlik içindeyim ama eğer bunu yapmazsam ileride yapmadığım için kendimi daha kötü hissedeceğim. Hani bunu yapayım, içimde kalmasın. Sonuçları kötü olursa en azından çekerim. Yapmadığım için içimde pişmanlık taşımam. O kötü sonuçlar da geçer gider. Ama eğer e, yapmazsam daha kötü hissedeceğim. Çünkü gibi olabilir. E, her neyse bugünlük video bu kadardı. E, umarım hoşunuza gider. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıda kitap önerilerinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Ya da işte eksik olan bir şey mi var? İşte çok mu uzatıyorum? Yetersiz mi kalıyor anlattıklarım? Bunlarla alakalı eleştirileriniz varsa da bana yazarsanız çok mutlu olurum. İstediğiniz video önerilerini yazabilirsiniz aşağı. Çünkü ben artık hep aynı sirkülasyonda dönüp duruyorum. E, aklıma bir şey gelmiyor. Yaratıcılığımı kaybettim ki burada nasıl bir yaratıcılık yapabilirim o da ayrı bir nokta. E, ama e, dediğim gibi kitap önerilerinizi yazarsanız çok hoşuma gider. E, çünkü Karantina serisini sizin sayenizde okumuştum. Ve aşırı aşırı iyi. Dün gece yatmadım, uyumadım, o kitabı bitirdim. Ay, sonunda çok üzüldüm. Çok ağladım. Burada hıçkırıklara boğuldum. Gecenin dördü beşi ben kitap okurken ağlıyorum. Ee, öyle. Şimdi yine boşluktayım. Çünkü kitabın üçüncü ve dördüncüsünü okumam gerekiyor ama okuyamıyorum şu an. Ama yine siz spoiler falan yazmayın. Ben çünkü yorumların hepsini okuyorum.
Öğrenirsem kötü olur. E, kitaplar hakkında merak ettiğiniz bir şey varsa, eğer mesela atıyorum çok merak ettiniz bunu e, ya da alamadınız, bir şey oldu ya da atıyorum bir yerdesiniz, kitabı okuyorsunuz, yarıda kaldınız ama o kitaba devam edemiyorsunuz. Sormak istediğiniz kitaplar hakkında şeyler olabilir. Hatta geçen bir videonun altında Güneşi Söndürmem Gerek iki hakkında bir birinizle konuşmuştum. Adını tam olarak hatırlamıyorum. Ee, uzun zaman oluyor çünkü böyle kitabı okuyamıyormuş. Ben karantina üçü dördü okuyamadığım gibi. Çünkü her dakika kitap alacak paramız olmuyor. Okuyamıyormuş. Onunla alakalı böyle kitapta ufak ufak konuştuk. Kitap hakkında çok güzeldi. Çok hoşuma gitti. Umarım ona da yardımcı olabilmişimdir. Bir saattir konuşuyorum burada. Bir de bir yere gideceğiz. Burada ben oyalanıyorum. Her neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizi biraz sıkmamışımdır. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.